Yine Kemal Usta'nın atölyesindeyim. Tahta kurusu. Sağ olsun atölyesinin anahtarını bana verdi. Hem üst bagajı yaparken hem de lifti yaparken çok fikir alışverişinde bulunduk ve hala atölyesinde kullanıyorum. Hala atölyesinde kullanıyorum.
Eyvallah.
<laughs> Gidemedi.
<laughs>
<laughs> Gitmiyordu desene Kemal.
Devredeceğim ben artık atölyeyi. Bırakacağım işini.
<laughs> Atölyesine kondum. <laughs>
<laughs>
Kırmızı kalem vereyim mi markalamak için?
Yaptık üstadım ama aslında şöyle bir sen şöyle tıkalasan şuradan. Tam burada. 6 santim olacak delik araları. Evet. Şöyle yapıyoruz.
Bordo lazım. Bu da mı?
Sağ zaten şuradan bir çakalım.
Çekiç.
Evet. Ustam çok teşekkür ederiz gerçekten. Hani ustam buradan gittiğinde ben geceleri atölyesini gasp ettim. Hayat şey gibi, <laughs> usta gibi. <laughs> Evet, tamamdır.
Tamam.
Eskişehir'in değerli üstadlarından ahşap olsun, metal olsun, özellikle ahşap konusunda her türlü tamirat ve imalatı yapıyor kendileri. Özellikle antika eşya, antika ahşap eşyaların tamiri, revizyonu tekrar ve yeniden imalat. Şu anda sanırım ne yapıyorsun üstadım? Sanırım bıçak mı yapıyoruz?
Bıçak yapıyorum.
Evet.
Dericiler için bıçak.
Evet, sanırım
Dericimiz de var aramızda. Ona da bıçak yaparız bugün.
bu Karagöz tabii oynatan bir ustanın geçen gelmiş konuşuyoruz.
Oynatan bir ustanın, evet, figürleri kesmekte kullandığı bıçaklardan.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar yarın bir gün bunlar bir Karagöz, evet,
Şu bitmişi.
Hmm,
Böyle bir şey olacak.
Karagöz Üstadının elinde hayat bulacak.
çok güzel.
Derileri bunlar kesip orta oyun, gölge oyunun figürlerini yapıyorlar deride. Kemal Ustam'dan da rica etmişler. O da kendisi aynısını örnek etmiş yapıyor.
Bunların bıçaklarını da kendim yaptım ben.
Evet.
Saplar zaten ahşap işi.
Tamamen şu metalden, çelikten şekillendiriyor ve saplarını takıyor.
Onlar.
Ustam kolay gelsin. Eline sağlık.
Eyvallah.
Gayet güzel olmuş.
Eyvallah.
Gerçekten.
Tahta Gurusu Hüner İş Merkezi'nde, Eskişehir'de, İstiklal Mahallesi Konuk Sokak'tayım.
Bekliyoruz. Ne zaman ihtiyacınız olursa Kemal Usta burada.